Mersin'de emniyet güçleri suçlulara göz açtırmıyor. Bu kapsamda bahis oynatılan internet sitelerine yönelik 11 adrese şafak operasyonu düzenlendi.
Yasa dışı bahis oynatılan internet sitelerini yönetenlere operasyon düzenlendi. Operasyonun adresi Mersin. İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri düğmeye bastı. Yasa dışı bahisle mücadele kapsamında çalışmalar başlattı. Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen operasyon çerçevesinde yasa dışı bahis sitelerinin yönetildiği 11 adres tespit edildi. Şafak vakti zanlıların yakalanması için çok sayıda polisin katılımıyla operasyon başlatıldı. Eş zamanlı düzenlenen operasyonda bazı adreslere koçbaşıyla girildi. Özel harekat polisleri sokakların giriş ve çıkışlarında uzun namlulu silahlarla önlem aldı.